Verhandlungen, die deutlich gemacht haben, dass wir die Ernsthaftigkeit
Müslümanları Alman değerleri ve anayasasına uyum sağlamaya çağıran Merkel, anayasanın temel değerleri söz konusu olduğunda hoşgörü söz konusu değildir dedi.
unserer Arbeit sehr genau einschätzen können, dass wir aber auch
Wulff'un İslam da Almanya'nın bir parçasıdır açıklamasını gerçekçi bir ifade olarak değerlendiren Merkel, bununla birlikte nasıl bir İslam sorusuna cevap arandığına dikkat çekti.
Das schafft echten Zusammenhalt.
Siyasetin dine karşı büyük saygısı olduğunu belirten Merkel, ancak Almanya'da yaşanan İslam'ın anayasaya uygun olmasına büyük önem verildiğini kaydetti. Bunun üzerine konuşmak gerektiğini dile getiren Almanya Başbakanı, aksi halde korkular büyüyebilir ve bizim isteklerimizin dışına çıkılabilir dedi.
und ähm, das, was zu den Personalien zu sagen wäre, das haben Sie.
Cumhurbaşkanı Wulff'un Almanya'da yaşayan göçmenlere ülkeye uyum sağlamaları için çağrıda bulunması sözlerine Almanya Müslümanları Merkez Konseyi destek verdi. Wulff'un konuşmasını memnuniyetle karşıladıklarını belirten Almanya Müslümanları Merkez Konseyi Başkanı Amin Mazyek, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları Almanya'da yaşayan bütün Müslümanlar için açık, net ve önemli bir mesajdır diye konuştu.
Das ist die Aufgabe der deutschen Einheit heute.
Bu arada Almanya Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un iki Almanya'nın birleşmesi vesilesiyle yaptığı konuşma, Bild gazetesinin internet sayfasında İslam Almanya'nın bir parçasıdır başlığıyla Türkçe olarak yayımlandı.